Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız. Başımdakinden de anladıysanız Karadeniz'le ilgili olduğu kesin oluyor. Karadeniz şenlikleri var. Şu an Karadeniz şenliklerine gidiyoruz. Orada da çekim yapacağım. Galiba evde bitireceğim ya da orada, bilmiyorum. Arabada da bitirebilirim. Şimdi gidiyoruz.
Hadi bana eyvallah.
Akşam olup hava kararmaya başladı. Ay çok garip. Ay çok garip gözüktü. Geldik ve yer bulmaya çalışıyoruz. Gerçekten etraf çok dolu ve çok karanlık. Nereden yapsam ışık bulur ya?
Helal olsun gençler.
Işık. Ha, burada. Tamam, burada. Şu arabanın ışığı sayesinde buldum. Geldik biraz gezdik.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Arkada olan sanatçılarımız var.
Sonra da işte bir yere uğradık. Çay falan içeceğiz burada.
Teşekkür ediyoruz. Tekrar Muharrem Akgüz Başkanıma
Bir fotoğraf çekildik ve geldik. Instagram'ımda görebilirsiniz. Yani çekildiklerim fotoğrafları göndereceğim. Instagram'da görebilirsiniz. Dediğim gibi Instagram'ın adı Naz Özer 59 arkadaşlar. Ayrıca takip ederseniz sevinirim. Bakın ne kadar seviyorum. Bazı yakınlarım benim saçımı boyadığımı sanıyor. Ama kesinlikle hayır, ben boyamam saçımı. Küçük olduğum için boyamam. Büyüyünce belki boyarım da. Benim saçım renkli. Aralarda böyle değişik renkler var. Çok garip, bakın değişik renkler. Biraz TikTok videolarımı izleyin diye.
Evet, şu an Karadeniz şenliklerinden daha yeni döndük.
Beş kişisel özel eşyan vardı toplam.
Eve gidiyoruz. Eve giderken bir şeyler alacağız. Tabii ki de onu da çekeceğim. Eve gidiyoruz. Öyle yani. Gece karanlık.
Benim kalbe yandırdın da yanıyor evimin her bir köşesi. En başından söyleseydin söndürürdüm ben bu ateşi. Savur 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 her şeyi.
Eyvallah.
Gitmiyorsa gitmiyor aşk bir yerlere. Körü körüne vuruldum düştüm peşine.
Böyle bir şey almak istedim. Ay düşürüyordum. Böyle bakın, kaşıkla yenilebilen. Tek elle açamıyorum. Tripodum nerede benim? Evet, tripodumu aldım. Sabitledim ve geldim. Şimdi yapımıza diyorum. Böyle bak. Hemen açalım. Ben şöyle şuraya girmek istiyorum. Gelmek. Arkadaşlar bunun yapımı değil de başka bir yapım size göstereceğim. Şöyle bir şey yaptım. Şöyle bir makine, yani mayakine. Böyle yandan böyle, önden böyle şık bir şey duruyor. Bulamadım ben mağazalarda böyle bir makine. Ben de kendim yapmaya karar verdim. Aldım bir şort yaptım. Bir de size bir makine yapımını göstermek istiyorum. Bakın, evet bakın ilk önce şöyle bir parça kesiyorsunuz. Ama bu başka bir yapım. Böyle bir parça kesiyorsunuz. Bir kumaş parçasından. Sonra alıyorsunuz böyle Barbie. Böyle yapıyorsunuz.
Şöyle takıyorsunuz düz bir biçimde. Böyle oluyor. Sonra önünü çevirip bikininin yanından böyle bağlıyorsunuz. Bağladım. Şimdi sıra bunda. Şunu da bağlayayım. Bir tane de düğümcük attı mı bir daha çözülmesin. Evet. Evet, bağladım geldim. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu. Alt olarak böyle güzel bir desen oldu. Böyle arkası önü. Şimdi nerede o? Evet. Şöyle bir parça daha kesiyorsunuz. Şöyle bir parça kesiyorsunuz. Onu Barbie bebeğimizin burasına doğru ayarlıyorsunuz boyutuna göre. Ve böyle bu biçimde ya arkadaşlar. Arkadan ip vardı. Bilerek zaten ben o ipleri uzattım hep. Böyle arkasını çeviriyorsunuz. Arkasından gene ipleri güzelce bağlayın. Ben şu an biraz sıkı bağlamışım. Onu çözdüm ve geldim. Yani geldim değil. Zaten durdurmadım. Kendi elimde biraz kendime doğru çekerek yaptım o işi. Böyle bağlıyorsunuz. Böyle şunları böyle bir düzelteyim. Şöyle biraz büyük olsun. Çok küçük durmuş. Hep böyle bir şey elde etmiş oluyorsunuz. Bakın çok güzel oldu. Ara sıra böyle açılabilir. Kapatabilirsiniz sizler de. Çok güzel bir model oldu. Umarım siz de beğenirsiniz diyorum. Çok güzel bir şey oldu. Gerçekten bravo. Çok güzel oldu.
Diğerinin yapımını söylemek çok zor ama bir o kadar da kolay. Böyle bir şey alıyorsunuz ya, alt veya üst fark etmez. Hani bunun giymek için ikili yapıyorlar ya, ikisini birleştirip de düz bel bebeğimizin boyutuna göre böyle ayarlayıp kesiyorsunuz. Arkası böyle bir değişik. Çizdiğim için. Sonra oradan biraz kalın kesiyorsunuz tabi. Çünkü o kalın kestiğimiz yerler yapışacak. Sonra düz koyuyorsunuz. Düz bir biçimde onun kenarlarını ya yapıştırabilirsiniz. Bantlı ya da zımba yardımıyla da yapabilirsiniz. Size kalmış bir olay. Dikebilirsiniz. Dikme daha uygun olurdu. Ama işte küçük olduğum için dikmeyi pek bilmiyorum. Dikiyorum, çözülüyor, gidiyor. Arkası biraz kötü olabilir. Ama arkası önemli değil zaten. Önemli olan önü. Çok şık bir şey gene. Öyle yani. Fazla uzattım, evet. 5 dakika boyunca uzatmışım. <laughs> Şimdi dondurmamızı yiyeceğiz. Affedersiniz arkadaşlar. Kapatmak zorunda kaldım. Evet, her neyse. Arkadaşlar gene karşınızdayız. Dondurmamızı açacağız. Açamıyorum. He, öyle açılmıyormuş. Bunu da almıştım. Mecbur dişlerimizle açacağız. Kırdım dişimi ya. Hem dişimi kırdım hem de bunu kırarak açtım. Daha doğrusu kırmadım. Zaten oradan kırarak açıyordu. Hop açtım. Bakın böyle bir kaşığı çıkıyor. Bayağı bir erimiş. Zaten ben erimiş istiyordum. Ay Allah, açamadım. Ah, çıktı. Arkadaşlar bayağı bir erimiş. Hop. Evet. Yemeğe devam.
Bu arada videolarımı artık bir günlüğünü komple 24 saat boyunca, hatta 5-6 günlüğüne 24-24 arka arkaya 24 çarpı 6 hesaplayıp geliyorum. Arkadaşlar 144 saatliğine bile yapabilirmişim. Arkadaşlar çok Barbie'm var benim, böyle iki tane. İki tane daha ayrıyeten Barbie'm var bunun gibi ama kırılmıyor. Ve birisinin <laughs> kafası kopuk. Diğerinin saçları çok dolaşık. Bir tane böyle, daha doğrusu iki tane ikiz var. Onları çok seviyorum çünkü çok tatlı. Bunu kanalımda buna da bir mikini yapacağım. Mayakin de olabilir, bilmiyorum. Bunu da kanalımda görebilirsiniz. Instagram'dan veya TikTok'tan bekliyorum. Yani yorumlara yazarsınız arkadaşlar mutlaka. Bence siz TikTok'umdan yazın. Seda Özer 45. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Naz Özer 59. Bunları unutmayın. Ben TikTok'tan yazmanızı tavsiye ederim. Çünkü orada çok Barbie'li olduğu için Barbie'lerin altına YouTube'da şunu yap, bunu yap, işte TikTok'ta şunu yap, bunu yap falan filan diye. Bu arada TikTok'a bir şey attım. Pembe mi sarı mı diye. Siz de burada pembe mi sarı mı? Sizce hangisi? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Yazamıyorsunuz ama neyse. Çok tatlı. Ama bakın dur adını sayayım. Bunun adı Kumsal. Çenem kaşındı. Bunun adı Derin. Bunun adı Defne. Pembelerin ay düştü. Pembelerin adı Gamze. Bunun adı ise Gizem. Hepsi birbirinden güzel ve çok dikkat çekici şeyler arkadaşlar, korktum. Garip sesler geldi, sonra da ezan okundu. Gerçekten ondan kapımı açtım. Arkadaşlar çok garip bir ses geldi balkondan. Çok korktum. Hemen yanındayım balkonun. Bir hayvan sesi geldi o diye. Sonra uçak sesi geldi. Önce uçak, sonra hayvan sesi geldi. Aşırı korktum.
Bilmiyorum ya, sesini başkasına da benzetmiş olabilirim. Neyse annem hemen orada, anneme bağırırım. Ay çok lezzetli. Siz de denemelisiniz. Erimesi için iyice karıştırıyorum. Ben bunu eritip biraz yiyip azaltıp geliyorum. Ya da gelmiyorum. Direkt yiyorum. Nam nam. Çok lezzetli. Kuşum da bana bakıyor. Şunu da fazla sıkmışım. Öne ileriye çok zor yapıyorum. Şu an oturuyorum arkadaşlar. Gene sıkayım ben, ne olur ne olmaz. Ay. Sana bir şey olmasın gülen yüzün hiç solmasın bu sana. Külahta dondurmaymış gibi. Özendirici yeme. Hızlı yeme. Ağır çekimde yeme.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Videolarımı istek atmayı da unutmuyorsunuz.